Sevgili dostlar merhaba. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 44. hikmetimizin sonunda Rabiatül Adeviye Kuddise Sirruh Hazretlerinin bir sözü vardı. O sözü okuyarak bu bölümü, bu bahsi kapatacaktık. Şimdi hikmetimizin neticesi şu idi, hatırlayalım. İbadeti ahiret ve dünya beklentilerinden kurtarıp Cenab-ı Hakk'a tahsis ederek Allah'ın kulu olmak. Bakın şimdi burada enteresan bir husus var. İbadeti ahiret ve dünya beklentilerinden kurtarmak. İbadet eden insanın ahirete dair beklentisi ne olabilir diye birlikte düşünelim. Bu ibadeti yapıyorum, köşküm olacak. Bu ibadeti yapıyorum, hurilerim olacak. Bu ibadeti yapıyorum, cennete gideceğim. Şöyle olacak. Bu ahirete dair bir takım beklentileri olabilir insan. Olur daha doğrusu, hani olmalıdır demiyorum. Olur. Peki dünyaya dair beklentisi nasıl olur insanın ibadet yaparken? Hemen aklıma geliveren iki türlü olur. Bir tanesi dehşet. Önce birincisini söyleyeyim. Patron namaz kılıyor. Şöyle huşuyla namaz kıldığımı görürse maaşıma zam yapar. Ben sevdiklerinden olurum. Yani dünyalık bir makam, dünyalık bir menfaat için ibadet etmek. Hani yoktur öyleleri de ifade edilir ya bazen kıssalarda. Eski zamanda ibrikle leğeni bir kenarda bulunduran esnafların varlığından bahsedilir. Kapıdan müşteri girince müşterinin haline göre hemen ibriği alır, abdest almaya başlarmış içeride bir köşede filan. İşte bu ibadetten bir dünyalık elde etme çabası. Ve buna dair olan her şey. Altını siz doldurun. Yani zahit bir kız var. Kızı seviyor delikanlı. Hani ben de ibadet edenlerden, taat edenlerden olursam babası bana verir kızını. Kızın da gönlü olur diye ibadet etmek de dünyalık bir beklentiyle ibadet etmektir. Ki buna bir sonraki hikmette geleceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kim Allah ve Resulü için hicret ettiyse onun hicreti Allah ve Resul nedir diye başlayan hadis-i şerifi var çünkü. 45. hikmette. Şimdi bu dünyalık için olanın bir kısmı. İkincisi daha dehşet, incecik bir mevzudan bahsedeceğiz. Lütfen dikkat buyurunuz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde hatırlayınız, sahabe-i kiramı etrafına toplayıp şu karşı dağın tepesine koşun, gölgelerinizin başını yakalayın diyor. Koşuyorlar, gölge önde, sahabe-i kiram efendilerimiz arkada. Bana doğru koşun diyor, koşuyorlar, sahabe-i kiram efendilerimiz önde, gölgeleri arkada, bulundukları mekan ve pozisyon itibariyle.
Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki o gölge dünyadır. Onun peşinden koştukça benden uzaklaşırsınız, onu elde edemezsiniz. Bana doğru koştukça o sizin peşinizden gelir. Şimdi bu bir hakikat olarak sabit. İnsan dünyadan vazgeçip, vazgeçme gönlünde dünyaya değer vermemek manasına, dünyadan vazgeçip Allah için yaşamaya başlarsa dünya onun kulu kölesi olur. Ama dünya için uğraşırsa dünya ona yar olmaz. Böyle bir hakikat var. Bir virgül koyun buraya ve birazcık böyle yürüyelim. Bir başka hadis-i şerif. Bakınız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Allah'ın Celle Celaluhu dostları içerisinde kendisine en hoş gelmeyeni dünya için dostluk yapandır. Şimdi dehşet. Allah'ın dostları için de diyor. Demek ki öyle biri var ki yaptığı amellerle, taatlerle Allah'a dost olmuş. Ama hoş gelmeyen diyor. Allah'a dost olmuş ama hali Allah'a hoş gelmiyor. Niye hoş gelmiyor? Dünya için dostluk ediyor Allah'a. Allah yolundan gittikçe Allah Celle Celaluhu ona dünyayı vermiş, dünyalık vermiş. Elindeki dünyalığı kaybetmemek için ahirete yapışıyor. Elimdeki dünyalık artsın diye Allah'a yaklaşmaya çalışıyor. Niyet Allah rızası değil. Ben ibadet ettim, amel ettim, taat ettim. Cenab-ı Hak bana bunları, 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 bunları verdi. Devam edeyim ki bunları artırsın. Devam edeyim ki ibadete, taate bunları elimden almasın. Kastıyla ibadet ederek kişi Allah'a dost olur diyor. Dost olur. Ama Allah'ın en hoşlanmadığı dostu budur. Kendisini dünya için seven. Dünya için. Enteresan. Devam edelim. O halde ahiret ve dünya beklentilerinden ibadeti kurtarıp Cenab-ı Hakk'a tahsis ederek Allah'ın kulu olmak ve Rabbine göç edip Allah'a kaçın sırrını tahakkuk ettirmek lazımdır. Zariyat suresi 50. ayet-i celile. O halde Allah'a kaçın. Ki dolap beygirine, değirmen merkebine benzemekten kurtulmak mümkün olsun. İslamiyet'in iffet abidesi Rabiatül Adeviye Kuddise Sırruhu Hazretleri bu hakikate işaret ederek ey gece karanlığında gizlice dua edip medet ve yardım isteyen biçarelere inayet eden Yezdan, ben sana cennet arzusu ve cehennem korkusuyla ibadet etmedim.
Ancak kulluk vazifemi ifa ettim diyerek münacatta bulunmuştur. Rabiatül Adeviye Hazretlerinin hali. Ne diyor? Cenneti istediğim için ibadet ettim sana, ne cehennemden korktuğum için. Bunun için yapmadım. Sadece kulluk vazifemi ifa ettim. Emrettin diye yaptım. Kul olduğum için yaptım. Allah olduğun için yaptım. Senin için yaptım. Sensin diye yaptım. Şimdi bu elbette ki arzu edilen bir haldir. Fakat elde edilmesi de zor bir haldir. İnsan bunu elde edemiyor diye ibadeti terk etmemelidir. Gaye, taklitle yavaş yavaş, ki sofilik yavaş yavaştır, ki sofilik erkekliktir. Taklitle yavaş yavaş Rabiatül Adeviye Hazretlerinin olduğu gibi erkekçe bu işin arkasında durup geri atmayarak, geri adım atmadan, geri atmadan yoluna devam ederse insan bir gün böyle bir er kişi olur. Merhum Necip Fazıl Kısakürek erleri tarif ederken şiirini şöyle bitiriyordu. Ne cennet tasası ve ne cehennem. Sadece Allah'ın rızasındalar. Cennet arzusundan da azade, cehennem korkusundan da beri Allah için, Allah rızası için yaparlar diyor. Gaye odur. Öyle bir er kişi olmaktır. Kolay değildir. Er kişilerin dizinin dibine yapışıp, yap dediklerini yapıp, yapma demeklerinden uzak durmak suretiyle.